Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ters açıyla açtım biliyorum ama akşam saatlerindeyiz. Ben Instagram'dan paylaşmıştım. Instagram hesabımı takip etmiyorsanız yine ekrana yazdım. Bir kitaplık aldım. Malum yani kitap severlerin bir kısır döngüsü vardır. Kitaplarınız kitaplığınıza sığmamaya başlayınca yeni bir kitaplık alırsınız. O kitaplıkta 5 kitaplık boş yer olsa dahi yeni kitap aldığınız için tekrar bir kitaplığa ihtiyaç duyarsınız. Bu böyle kısır döngü gibi gider. Fakat ben onun artık bir tık üstüne gelmek üzereyim. Şöyle odanın genel bir halini göstereceğim size. Hem kitaplık turu <laughs> bekleyen arkadaşlar için de böyle nefis köreltici bir video olmuş olur diye düşünüyorum. Odada yer yok artık. Yani hani salona mı taşınayım? Diğer odaları da kitaplık odasına mı çevireyim? Ne yapayım bilmiyorum. Yani hani bu arşivleme özelliğimden, hani elimde bir şeyleri biriktirme, bulundurma özelliğimden şikayet olmamakla beraber sanırım artık biraz kontrol zamanının geldiğinde hissediyorum. Instagram'da sizlere sordum. Ben o kitaplığı modeli itibariyle ya gösterdim biraz önce ya şimdi göreceksiniz. Modeli itibariyle diğerlerinden biraz daha farklı bir konseptte olmasını istiyorum. Fakat biliyorsunuz zaten ben kitaplarımı yayın evine göre diziyorum. Yayın evine göre dizdiğim sırayı da bozmayı pek istemiyorum. Sizce ne yapayım diye sordum. Özetle koleksiyonların olduğu bir kitaplık haline getir cevabı çıktı. O anket sonuçlarını da şuraya koymuş olayım ben. Bir yudum kahve içeyim. Şimdi sizinle kitaplığımı gezip biraz. Yani koleksiyonluk dediğim şey aslında şöyle. Koleksiyonun var mı deseniz. Mesela Harry Potter'la ilgili ufak çaplı bir koleksiyonum olduğu söylenebilir. Ya da işte belli yazarların külliyatını topladığımı, onları çok çok sevdiğimi biliyorsunuz. Bu tarz bir koleksiyondan bahsediyorum. Yoksa hani maddi anlamda, eder anlamında maddiyatı kastetmiyorum. Benim için olan anlamında kastediyorum. Böyle bir yerleştirme yapacağız. Kitaplık yerleştirmesi videosu ilk ayakta çektiğim video olacak. Hadi bakalım bir başlayalım düzenlemeye. Bu arada hazır masa arka planıyla size seslenmişken bu aralar çok daha fazla aktif olduğum konu işte böyle kağıtlar, kalemler, kırtasiye malzemeleri. Birkaç kez söylemiştim. Belki atlayan olmuştur diye tekrar hatırlatmak isterim. Bu aralar bir kalem hesabım var benim. Özgün Kalem Dünyası diye yine ekrana yazmış oluyorum. Orada çok daha fazla aktifim. Özellikle dolma kalemlere, değişik defterlere, planlamaya, stickerlara merakınız varsa ya da bunlarla ilgili içerikleri izlemeyi seviyorsanız Şivan'ın sesi geldi. Bekliyorum çünkü storylerde oldukça böyle sohbetli geçiyor oralar. Ben çok eğleniyorum. Aynı hobide buluştuğum insanları dinlemekten de, izlemekten de, onlarla sohbet etmekten de büyük keyif alıyorum. Eğer sizin de aklınızda acabalarınız varsa, benim de ilgimi çeker mi gibi bir şey diyorsanız bir hesabıma bakın derim. Böyle odamın ilk halinden bir başlayalım. Tripod karşılasın bizi. Sağ tarafta Kallax model 5'e 5 bir kitaplığım var. Burada aynı modelin 4x4 olan kitaplığı var. Yani 16'lık ve 25'lik. Şurada benim daha önceden A101'den almış olduğum beyaz bir kitaplık var. Ben bunu böyle işte indigo rengine boyayıp üzerine eskitme yapmıştım. Şurası çalışma masam. Burayı çok sık görüyorsunuz aslında. Şiva arada pıtır pıtır sesler çıkaracak. Şurada ben kırtasiye malzemelerimi tutuyorum. Bir diğeri hepinizin bildiği ve hepimizin kullandığı Billy modeli. Yanında yine benim BİM ya da A101'den aldığım ufak bir kitaplık. Bu iki Billy'nin arasına güzel uyum sağladığını düşünüyorum. Şurada bir Friends posterim var. Şimdi ilk etapta aldığımız kitaplığı da tabii göstermiş olayım. Şu yaklaşık 150 tane kitap aldığı yazıyordu. Bu arada ben onu orada kullanacağım fakat biraz ön tarafa şuraya çekerim yerleştirirken ki izlemesi de sizin için çok böyle görsel olarak tatsız bir yerde olmasın. İlk yerleştirmek istediğim seri kesinlikle önce Harry Potter'lar. Şurada bir raf ayırmıştım onları ama hem biraz sıkışık gözüküyor. Burada sadece kitap yok bu arada. Mabels'in defterleri var. İşte bir takım blok notlar, ajandalar vesaire de var. Onları bir koyarız öncelikle. Devamla da birlikte bakarız. Pemdeki ışığı kapattım. Çünkü çok parlıyor, çok rahatsız edici olabilir. Tek bir ışıklık kullanıyoruz. Umarım çok karanlık değildir video. Şimdi küçük bir problemimiz var. Benim kitaplığımın alt rafındaki kitaplara Şiva erişebildiği için oradakileri parçalıyor. Hatta göstereyim ben size. Haneyle odamda biraz toparlanmış olacak. Yani en korkucundan bahsedeyim. Bunu da story'de bir ara göstermiştim. Yani bu yazarından hediyeydi bir de bana. O kadar üzgünüm ki yani hani böyle kolumu kemirse o kadar üzülmezdim <laughs> bence. Şöyle kenarları çok kötü durumda. Ya bir de özel kitapları gidip seçiyor ya. Neyse, konuyu uzatmayalım. Üst rafımızdan başlayalım. Hazır güzel bir karanlık olmuşken Gülcan'ın bana aldığı bir hediye var. Ama nasıl açacağımı unuttum ben ha. Şöyle en tepeye koysam görebilecek misiniz? Göremeyeceksiniz. O zaman buraya koyayım. Şöyle de döndürelim hafif.
Şimdilik bu olsun mu görselimiz? Hadi başlıyoruz bakalım. Heyecanlıyım. İlk etapta elbette Harry Potter'ın kutulu setini yerleştireceğim. Sığarsa tabii. Sığmadı. Bunu tepeye yerleştirelim. Tepeyi göremediniz ama göstereceğim. Şöyle şurada dursun bu. Ayakta video çekmek çok zormuş ya. Oturup bir şeyleri <laughs> anlatmak, sohbet etmek çok keyifli de. Böyle gerçekten Allah yardımcınız olsun izleyenler olarak. Hiçbir şey söyleyemedim size. Ajandalarım. Ajandalarımın devamı. Şöyle bir Platinum'undu bu galiba. Harry Potter temalı seti. Evet, bu rafımız bence okey ve tamam. Diğer taraftan devam edelim. Harry Potter'a ait bir Divitokka setim var. Onun önüne de şöyle Hermione'yi koymak istiyorum. Diğer rafımıza okul temalı Harry Potter'ın, gittikçe de yaklaşmışız. Birinci kitaplarını koydum. Yanlarına da hemen şeyi ekleyeceğim ben. Yine böyle sticker setleri, not defterleri. Şöyle iki tane postitimiz var. Bunları şöyle koydum. Bir poster boyama defterimiz var. Sığmayacaktır. Evet, sığmadı. Bunu şöyle üstte bir yerde tutayım. Hatta bunun altına koyabilirim. Bir de şöyle masa üstünde kullanılacak haftalık planlayıcı ve to do list kısmı var. Bu buraya altı çıkmış. Ben bunu bir ara yapıştırırım. Bunu şu şekilde koyalım. En üst rafımız tamam. Bence yakışıklı bir raf oldu. Bunu şimdilik kapatıyorum. Videoyu kapatamıyorum. Uzun basacaktım galiba. Evet, kapattım. Bir alt rafa iniyoruz. Bu rafa da ben çizgi romanlarımı koymak istiyorum. Desen yayınlarından çıkmış olan. Ki elimde başka da çizgi roman yok diye hatırlıyorum. Bu arada çizgi roman seviyorsanız şu ikisine bir bakmanızı önereceğim. Ben çok keyifli okumuştum. Türk kadın bir çizerin hikayeleri. Kadınların Nesi Var'ı zaten çokça gördünüz. Bir diğer koymak istediğim Fabien Tulmeler, Hakimin Yolculuğu, İki Yaşam, Büyük Aşk ve Beklediğim Sen Değildin.
Bayağı da tozluymuş. Önüne de şunları ekleyelim. Sığacak mı? Sanıyorum sığmayacak. Sadece bunu eklemiş olayım. Tekrar bir oturdum. Çünkü aklıma şöyle bir şey geldi. Bu kitaplık döner bir kitaplık olmasına rağmen haliyle ben sürekli bunu döndürmeyeceğim için bir kısmı hep arka tarafa bakacak ve unutma ihtimalim olan kitaplar da var. O yüzden eğer tüm bir rafı kaplamıyorsa yerleştirdiğim tema, arka tarafa aslında çok da görsel olarak görmesem de olur kitaplarımı yerleştirmeye karar verdim. Bunun için şöyle bir çözümüm var. Hani görmesem de olur derken görsellik anlamında bahsediyorum tabii. Yoksa kitaplığımdaki çoğu kitabı ben okumak üzere edindim. Fakat yayın evlerine göre dizdiğim için böyle çok az olup yayın evlerini bir sıra yapamadığım kitapları da arka taraflarına dizmek gibi bir fikir geldi aklıma. Bu arada cevaplar çok güzeldi. O Instagram'da soruyu sorduktan sonra renklerine göre yerleştir diyen falan olmuş. Çok güzel olabilirdi bu arada. Can yayınlarımı ben öyle kullanıyorum. Direkt can yayınlarını da buraya geçirebilirdim. Ama hepsini alır mı çok emin olamadığım için öyle bir şeye girişmedim. Yayın evinden az sayıda kitaplarımın olduğu kitaplarımı koymaya karar verdim. Kalan kısımları, yani boş rafları da elbette bir düzenlemeye gitmem gerekiyor. Yani buranın işi uzun ama biz sadece bu kitaplık için görüşmüş olalım bu videoda. Benim aynı zamanda görünür tarafla görünmeyen tarafı da karıştırmamam lazım. Şu tarafın daha görünür olmasını istiyorum. Yani şu şekilde durmasını istiyorum. O yüzden buraya göre dizayn edeceğim. İkinci cinsiyeti koyalım. Tanrılar Okulu ve Persepolis. Boy sırası da daha güzel gösteriyor. Şu şekilde mi olsa? Değil mi? Böyle daha hoş. Mitoloji sözlüğünü koydum. Yayın evine çok güvenmesem de şöyle set almıştım. Büyük İnsanlar kitaplığı Zeppelin kitaptan. Bunu sığdırabilirsem.
Şunu şuraya koyalım <laughs> tek başına. Bakalım bu buraya sığacak mı? Mümkün değil. Devam ediyoruz. Evet. Onu buraya koyalım. Başka bu minimalde koyabileceğim bir kitap daha var mı? Ona bakıyorum. Edgar Allan Poe'nun o şeyi var. Bütün öyküleri var elimde. Fakat orası biraz böyle fantastik korku rafı gibi. Orayı da bozmak istemiyorum aslında. Bir düşünelim bakalım tekrar. Yüzüklerin Efendisi'ni koymaya karar verdim. Bu kısma Tolkien mirasını koyacağım. Şu iki alt raf kaldı. Oraya daha az görünecek olanlardan günlüğümü koyuyorum. İçinden anılarım da düştü bu arada. Günlüğüm de buraya sığar mı acaba benim ya? Sığmıyor. Plan iptal. Kafam çok karıştı ya. Bayağı karıştı kafam. Psikoloji kitaplarını koyacağım. Arkadaşlar ben öldüm. Yoruldum. Yani çok uzun sürmedi aslında ama bilmiyorum içime de sindi mi? Şimdilik böyle duracak gibi. Yani en azından kendi içerisinde böyle bir şeyi var. Düzeni var. Raflar arasındaki düzen birbiriyle uyumlu değilse de.
Ya en üst raf çok çok içmesinde. İkinci raf da okey. Üçüncü rafta bence biraz gittik. Dördüncü raf okey, yani psikoloji kitaplarının olduğu kısım da okey. Fakat alt raf, yani 4'ten 5'e eğer psikoloji kitapları sarkmasaydı iyi olacaktı ya. Çok iyi olacaktı, o olmadı. Şimdi bunların üstüne de hani bir kat çıkmak istemiyorum. Bilmiyorum açıkçası, bilmiyorum. Çocuk kitaplarının olduğu raf hoşuma gitti dediğim gibi. Şimdi ben boş olan yerlere böyle kaydırmalarla falan bir düzenleme yapacağım inşallah. Bugün yapmam herhalde onu. Bu videoyu da çok kotarabildiğimi düşünmüyorum açıkçası. Gel Şivacığım gel. Niye? Çünkü ayakta çekim yapmak çok zor. Çekim yaparken tripodun başı kırıldı. Şiva sesler çıkarıp duruyor. Ben açıyı sürekli kontrol etmeye çalışmam ama bu konuda bir geçmiş kasım olmadığı için çok becerebildiğimi zannetmiyorum. Falan falan. Kalite kontrol mü yapıyorsun? Evet, üst raftan tekrar şöyle bir göstermiş olayım ben size. En üstte gördüğünüz gibi Harry Potter var. Alt yani ilk rafımız yine aynı temadan devam ediyor. Ben döneceğim ya artık, kitapla döndürmek çok zor oldu. Bunları zaten detaylı detaylı anlatmıştım. Sadece şöyle bir görün istiyorum. Şu tarafı bence bize baksın. Çünkü tatlı bir görüntü. Alt rafımızda çocuk kitaplarımız var. Çizgi romanlarımız var. Bir alt rafımızda biraz karışık. Yani hem ciltli kitaplar hem işte Yüzüklerin Efendisi. Aslında Yüzüklerin Efendisi ile Harry Potter alt alta olsa çok daha hoş olabilirdi bence. Ha, döne döne çekiyorum ya, şaka gibi. İkinci Cinsiyet, Persepolis, Tanrıların Okulu gibi. Persepolis aslında öyle değil ama şu iki kitap, üç kitap diyelim hadi. Benim okumaktan bir tık korktuğum kitaplar. Büyük İnsanlar mıydı adı? Büyük İnsanlar kitaplığımız var. Onun altında psikoloji kitaplarım var. Dilerseniz yani kitaplık turu yapacağımız için hepsine detaylı göstermeyeyim. Onun altında ise hem psikoloji kitaplarımın devamı var. Gerçekten çeviremiyorum artık ama. Ha Şiva Hanım ha. Hem de belli bir yayın evine ait olmayan diyeceğim. Tabii ki belli bir yayın evine ait de elimde çok olmayan yayın evlerinin kitapları var. Zaten video içinde de bunları detaylı konuşmuştuk. Şöyle genel bir göstereyim tekrar.
Ve yerine yerleştiriyorum. Her zaman oturduğum yerden benim gözüme gözükecek şekliyle göstermek istedim size. Keyifli bir kitaplık bence. Fakat kendi içimde dizayn etmesi çok kolay olmadı. Muhtemelen bu kitaplığımıza güncelleme de gelecektir zamanla.
Son şeklimiz böyle oldu. Ben sevdim ama tam olarak içime sindi mi emin değilim. Daha böyle kafamda puzzle gibi ha işte diyeceğim bir son bekliyordum. Öyle bir son yaşamadım ama işte böyle düzenleme, taşınma işleri de öyledir ya, yani hani uzun vadeye yayılır son raddeye oturması, son haline oturması. Bu arada kaç kitap aldığını saymadım. Çünkü gördüğünüz gibi sadece kitaplardan oluşmadı. Biraz daha böyle görsel bir şey yaratmaya çalıştım kendi keyfime hitap eden. Ama okuduğumda 150 kitap aldığı yönündeydi. Umarım beğendiniz. Bir hayli yoruldum çekerken. Düzen kısmı çok yormadı da hani sizin gözünüze güzel gelecek bir şey yaratma kısmı zihnen beni yordu. Umarım sevmişsinizdir siz de. Eğer sevdiyseniz beğen butonuna tıklamayı, beni sevdiyseniz de kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz.